Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrar bir akıllı saat videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere Pirhana akıllı saati tanıtacağım arkadaşlar. Pirhana akıllı saatle ilgili sizlere menüsü, dış tasarımı ve akıllı cihazlarınıza nasıl bağlayabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Evet, kanalıma yeni tanışan arkadaşlar için sizlere kanalımla alakalı bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Kanalımda tüm oyun konsollarıyla alakalı sistemsel ve donanımsal tüm bilgiler bulunmakta. Tek yapmanız gereken arkadaşlar kanalıma girip videolarımın içerisinden bu bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi fazla uzatmadan cihazımızı açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cihazımız açıldı. Evet, şimdi arkadaşlar ilk karşımıza gelen arkadaşlar tarihi saat. Bir kere daha geçtiğimizde arkadaşlar adım sayar. Bir kere daha geçtiğimizde nabız ölçerimiz var arkadaşlar. Bir de spor bölümümüz var. Buna girmek için basılı tutuyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi koşu bölümü var. İp atlama bölümü var arkadaşlar. Kürek çekme bölümü var arkadaşlar. Spor bölümümüz bunlardan oluşuyor. Bir tane daha geldiğimizde mesaj bölümümüz var arkadaşlar. Telefonlarınıza gelen mesajları akıllı bilekliğinizden, akıllı saatinizden bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bir sonraki de ayarlar bölümümüz. Buna da basılı tutarak giriyoruz. Evet, barkod geliyor. Bunu geçiyoruz. Reset bölümü, yani cihazınızı sıfırlamak için arkadaşlar. Bir sonraki de cihazınızı kapatmak için kapatma bölümü. Evet, ayarlarımız da bundan oluşuyor. Fotoğraf kameranıza bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu akıllı saatinizi. Telefonlarınıza bağlayabiliyorsunuz. Ana menümüz bundan oluşmakta arkadaşlar. Bunlardan ibaret. Evet arkadaşlar, şimdi dış tasarımından bahsedelim arkadaşlar. Dış tasarımı köşeli olmadığı için gayet hoş bir tasarım olmuş. Fakat kordonuna geldiğimizde arkadaşlar çok kötü bir kordon arkadaşlar. Kolunuzda saati hissediyorsunuz. Onun için çok güzel bir kordon değil arkadaşlar. Berbat bir kordon kullanmış. Şimdi nasıl akıllı telefonlarımıza bağlayacağız? Telefonumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi akıllı saatimizi nasıl telefonla bağlayacağımızı anlatacağım arkadaşlar. Evet, bağlamak için bir uygulamaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu uygulamamız arkadaşlar Fit Pro uygulaması. Fit Pro uygulamamızı arkadaşlar Play Store'dan rahatlıkla indirebiliriz. Evet, şimdi girelim. Evet arkadaşlar, bu arada cihazımız USB'ye direktman takıp şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Kordonun içinde saklamışlar. Onu da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, burada set bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Bu Devices bölümü var. İlk önce Bluetooth'umuzu açalım arkadaşlar. Şöyle. Evet, şimdi buraya giriyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda tarıyor arkadaşlar. Şimdi akıllı saatimizi görecek ve bağlantıyı kuracak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda bağlanıyor. Gördüğünüz gibi tamamladı. Gördüğünüz gibi cihazımızı akıllı telefonumuza bağlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi FitPro uygulamasıyla rahatlıkla çok kolay bir şekilde telefonunuza bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu neden bağlıyoruz arkadaşlar? Ne kadar adım attığınızı, uyku kontrolü, işte kalori yakımı, ne kadar kalori yaktığınız vesaire bunları öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu uygulamayı da bunun için kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, benden buraya kadar. Emeğe saygı olarak bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.